Merhaba balık ve özellikle yükselen burcu balık olanlar. Yılın ilk ayı Ocak ayına giriyoruz. Öncelikle Ocak ayı sizin için biraz sosyal anlamda zaman zaman zorlayıcı, zaman zaman yoğun, farklı bir ay olabilir. Sosyal çevrenizin değiştiği bir ay olabilir. Geçmişteki arkadaşlık yaptığınız, dostluk yaptığınız kişilerle yeniden bir araya gelebileceğiniz, yeniden o kişilerin karşınıza çıktığı bir zaman dilimi de olabilir. 2 Ocak tarihinde Merkür Kova burcunda gerilemeye başlayacak. Ve Merkür gerilemeye başladıktan sonra 2 Ocak'ta Kova'ya geçecek, pardon. 5 Ocak tarihinde durağanlaşarak gerilemeye başlayacak. 8 Ocak tarihinde de tekrar Oğlak Burcu'na geçiş yapacak. Bu da sizin 11. evinizi kapsıyor. Yani sosyal çevrenizle alakalı konular. Ek sorumluluklar aldıysanız işinizle ilgili ya da bir organizasyon, proje peşindeyseniz, elinizde böyle bir iş varsa bunlarla alakalı aksaklıklar ya da gecikmeler yaşama olasılığınız biraz yüksek. Merkür gerilemesinden sonra böyle yeni bir işe başlarsanız, yeni bir proje ya da yeni bir şey organize etmeye çalışırsanız zorluklar yaşama olasılığınız yüksek. Ama doğum haritanızda Merkür zaten gerileme pozisyonundaysa da bu Merkür gerilemesinde bu anlamda şanslısınız. Daha sosyal, yeni insanlarla tanışabileceğiniz güzel bir zaman dilimi olabilir. Ve yeni ay 11. evinizde yine aslında yeni insanlarla tanışabileceğiniz, yeni organizasyonlara dahil olabileceğiniz bir zaman dilimi. Sadece Merkür gerilemesinin de burada olmasından kaynaklı bu konularda tedbirli olmanızda fayda var. Ve Mars Akrep Burcu'na geçiş yapacak 3 Ocak tarihinde, yönettiği Akrep Burcu'nda da oldukça güçlü bir konumda. Eğitimle alakalı bazı konularda akademisyen olabilirsiniz, öğretmen olabilirsiniz ya da öğrenci olabilirsiniz. Yayıncılık ve medya işiyle uğraşıyor olabilirsiniz ya da ticaretle uğraşıyor olabilirsiniz. Oldukça yoğun bir zaman dilimi sizi bekliyor diyebilirim. Biraz rekabetçi, hırslı ve mücadeleci bir zaman dilimi. Bunu da hatırlatmakta fayda var. Uzak seyahatler gündeminize gelebilir. Yurt dışı gibi ya da yurt içinde uzak seyahatler, bazı planlar. Fakat çok acele ve hemen düşünüp karar vermek isteyebilirsiniz. Bunu yapmamakta fayda var. Her şeyi enine boyuna iyice düşünmenizde fayda var. Acele kararlar vermememiz gereken bir zaman dilimi. Ve Jüpiter gerilemesi başlayacak 9 Ocak tarihinde. Jüpiter Başak Burcu'ndaydı zaten. Burada da 10 Mayıs tarihine kadar gerileyecek. Jüpiter gerilerken evlilik, ikili ilişkiler ve iş ortaklıkları gibi konular gündeminizde olacak. Geçmişte Bir ilişki yaşadığınız kişi tekrar karşınıza çıkabilir bu dönemde. Evlilik, zaten başınızdan bir evlilik geçtiyse eski eşinizle alakalı konular gündeme gelebilir. Ya da evliliğiniz içerisinde, şu an evliyseniz evliliğiniz içerisinde ortak yaşadığınız geçmiş bazı konularla uğraşabilirsiniz. Bunları çözmek, tamamlamakla alakalı. Daha çok geçmişle alakalı konular yani gündeminizde olacak ve bunları çözmeniz beklenecek. Yeni bir sürece giriş yapılmamasında fayda olan, eksiklerin tamamlanması gereken bir zaman dilimi oluyor olacak. Ve bu ayın dolunayı da Aslan Burcu'nda gerçekleşecek. Dolunay zamanında hizmet ettiğiniz konularda, iş ortamınızla alakalı konularda ve günlük rutininizde bir hareketlilik söz konusu olacak. Bu konularla alakalı beklediğiniz bir şey varsa sonuçlanıp netleşebilecek ya da siz bir karar verebileceksiniz, yeni bir karar. Örneğin iş değiştirmek gibi bir niyetiniz vardı ama bir türlü eyleme geçmiyordunuz. Bu dolunay zamanında iş başvurusunda bulunacaksınız belki gibi durumlar söz konusu olabilecek. Sağlığınıza da dikkat etmeniz gereken bir dolunay zamanı olacak. 24 Ocak tarihinde Aslan Burcu'nda gerçekleşecek olan bu dolunayda. Ve ay genelinde ruhsal olarak burcunuzdaki Neptün'le diğer gezegenlerin yapacağı görünümler sebebiyle zaman zaman bıkmış, isteksiz, zaman zaman da fazla hareketli, fazla girişken, yani böyle ortasını bulup dengeye gelemediğiniz bir ruh halinde olabilirsiniz. Önemli olan da denge. Dolayısıyla sakin olun, acele kararlar vermeyin. Her şeyi dozunda yapmaya çalışın. Ne az, yavaş ne de çok hızlı. Hani böyle her konuda ortasında davranın. Bir anda kimseyi silip atmayın. Her konuda onunla yaşadığınız geçmişi düşünmeye çalışın. Bu sosyal çevrenizden de olabilir, ailenizden de olabilir, ilişki yaşadığınız kişi de olabilir. Hemen kesip atmamakta fayda var. Ay genelinde biraz bu enerjide olacaksınız çünkü hani tamam yani halim varsa gör moduna girmeyin. Onun dışında sizin için güzel, hareketli bir ay olacak diyebilirim. Yeni insanlarla tanıştığınız, sosyal çevrenizin belki biraz genişlediği, farklı ortamlara girdiğiniz, özellikle iş anlamında bunu yaşayabileceğiniz bir zaman dilimi olacak. Ocak ayı sizin için de genel hatlarıyla böyle. Şubat yorumlarında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, sevgiler.